Merhaba, ben Kerem Bilgin. Lions Kulübü Derneği Hayata Dokunuyorum projesine Tuğrul Seyyar Bey aracılığıyla katılmış bulunmaktayım. Makine mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Teknik komitede yer almaktayım. Seçilen objelerin üç boyutlu tasarım, üç boyutlu baskı ve modelleme işlemlerinde yer almaktayım. Şu ana kadar Safranbolu Evleri, Pamukkale Travertenleri, Truva Atı ve İzmir Saat Kulesi'nin üretimini tamamlamış bulunmaktayız. Seçilen objeleri özellikle görme engelli kardeşlerimizin dokunarak hissedebileceği bir şekilde modifiye edip, tasarlayıp bundan sonrasında üretime geçmekteyiz. Amacımız Hayata Dokunuyorum projesi ile görme engelli kardeşlerimizin hayatına bir ışık tutabilmek.